Herkese merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı dizisi yine bizleri kendisine hayran bırakmayı başardı. Dizinin yeni bölümünde uzun süreden sonra Ramazan ve Asuman'ın sözlenmesi ilaç gibi gelecek. Anlaşılan çiftimize sezon finalinde düğün yapılacak. Gönül Dağı'nda duygusal anların zirve yapacağı bölümler bizleri bekliyor olacak. Öncelikle babasının evinde kalan Cemile ruh sağlığını alt üst edecek şeyler yaşayacaktır. Taner'in babasının yaşadığını öğrenmesi hepimize ters köşe oldu. Bu konuyla ilgili ilginç gelişmeler yaşanacak. Hatta Taner'in babası kısa sürede karşımızda olacak. Kenan ve Elif arasında ise büyük aşk başlayacak. Kenan Elif'ten asla vazgeçmeyecek. Sonunda Ramazan ve Asuman ise birbirlerine kavuştular. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.